Ender Pearl. Teleports you to wherever you throw it.
Yeah, right.
And that was the only one I had.
Minecraft filminin vizyona girmesiyle birlikte bir sürü gişe rekoru kırması devam filminin resmi olarak onaylanmasına neden oldu. Küresel gişede bir milyar dolar hasılata doğru ilerleyen filmin sadece dünya çapında değil, Türkiye'de de çok iyi bir izlenme aldığını belirtmek gerekiyor. Sadece üç günde çeyrek milyon izlenme almayı başardılar ve bu haftayla birlikte yarım milyonu geçmesini bekliyorum. Özellikle böylesi bir zamanda Minecraft filmi sinemaların canlanması konusunda çok büyük bir başarı sergiledi. Hatta Amerika'da filmi izleyenler o kadar çok olay çıkardılar ki sürekli polislerin müdahale etmesi gerekti. Yani bir yandan da olayda bir film olduğu söylenebilir. Filmi kaçak sitelerden izleyenlerse C G I yazılmamış olan versiyonunu izledikleri için görsel efektlerin kötü olduğunu söyleyip duruyorlar. Halbuki filmin görsel efektleri kötü değildi. Kaçak sitelere düşen versiyonu henüz C G I tamamlanmamış olan eksik versiyonuydu. Film incelemesine gelen yorumlarda bu görsel efektlere rağmen filmi nasıl beğendiniz, görsel efektleri fragmanlardaki gibi değildi diyen bir sürü kişi vardı. Ancak filmin görsel efektleri tam da fragmanlardaki gibiydi. Yani bir filmi korsan siteden izleyip de görsel efektleri hakkında yorum yapmak zaten bana pek de mantıklı gelmiyor dostlar. Bazen sinemada bile izleseniz ekran parlaklığını o kadar çok kısıyorlar ki hiçbir şey anlamıyorsunuz. Ama bu noktada korsan izleyenlerin anlamadığı şey de tam olarak bu. Filmi eksik şekilde izledikleri için görsel efektleri beğenmediklerini söylüyorlar. Yani sorun bizde değil, maalesef ki korsan izleyenlerde. Filmin görsel efektlerine bakıldığında sinemada yayınlanan versiyonunda bence son derece yeterliydi. Yani ne çok gerçekçiydi ne de çok yapay duruyordu. Minecraft dünyasını olabildiğince canlı şekilde yansıtmaya çalışmışlar ve ortaya çıkan iş bu olmuş. Şimdi ise sizlere ikinci filmde nasıl bir hikaye işleneceğini açıklayacağım. Çünkü spoilersız ve spoilerlı inceleme videosunda bu konu hakkında konuşacağımı söyledim ama hastalandığım için maalesef ki fırsatım olmamıştı. Ben size ikinci filmle ilgili son detayları anlatırken siz de yeni gelecek olan videoları kaçırmamak ve anında haberdar olmak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Who are you?
I am Steve.
Minecraft filmini dikkatli bir şekilde izlediyseniz Steve'in geçmişte Enderman'lerle savaştığını duymuşsunuzdur. Ender incisini almak için Steve geçmişte bir Enderman öldürmek zorunda kalmıştı ve bunu yaparken neredeyse öleceğini söyledi. Aslında normal şartlarda Steve tek bir Enderman'le savaşsaydı onu öldürürken zorlanmazdı. Buradan anlamamız gereken şey şu ki zamanında Steve End portal açarak The End'e ulaşmayı başardı. Steve'in End bölgesine daha önce gelmiş olduğunu da şuradan anlıyoruz. Filmde karakterler uçurumun kenarına geldiklerinde Steve onlara Elytra veriyordu. Elytra dediğimiz ve havada süzülme özelliği veren bu kanatlar End şehrinde ve özellikle de End Ship'te bulunuyordu. Dolayısıyla Steve'in bu dünyada keşfettiği tek boyut Nether değildi. Bunun yanında End bölgesini de keşfetti ancak filmde sadece buna gönderme yapılmıştı.
Minecraft filmi ilk planlandığında zaten Nether'ı hikayeye dahil etmeyeceklerdi. Steve ve dünyadan gelen bir kız çocuğu End'e gidecek ve burada Ender Dragon'la savaşacaklardı. Ancak bu hikaye değiştirildiğinde ilk filmde Nether'ı işleyerek ikinci filmde End'i işlemeye karar vermişlerdi. İkinci filmde Steve ve Alex'in bir araya gelip yeniden Minecraft dünyasına geri döndüğünde burada açacakları bir portal sayesinde Ender Dragon'un yanına geldiklerini göreceğiz. Aslında hikaye yine Steve'in geçmişiyle başlayacak. Her ne kadar gerçek dünyaya göre Steve sadece birkaç ay kadar ortalıktan kaybolmuş olsa da Minecraft evreninde zaman fazlasıyla hızlı geçiyordu. Yani gerçek dünyada bir saat Minecraft evreninde üç güne tekabül ediyor. Bu süre içerisinde Steve'in dünyaya adapte olması ve şimdiye kadar bir sürü şey yapması mümkündür. Steve'in en son keşfettiği yer Nether olmuştu. Ancak Steve'in film içerisinde yaptığı açıklamalara ve envanterine baktığımızda geçmişte End Portal sayesinde End'e ulaşmayı başardığını da unutmamak gerekiyor. Zaten ikinci film direkt olarak Steve'in bu dünyada yaşadığı geçmişiyle başlayacak. Steve End boyutundan sadece bir Nether incisi almadı. Steve oradan öyle bir şey çaldı ki Ender Dragon onu geri almak isteyecek. Ender Dragon End'in lideridir. Enderman'ler Ender Dragon'a hizmet ederler. Film genel olarak oyun mekaniklerine sadık kalsa da oyunda yer alan karakterlere yeni hikayeler vermekten geri durmuyorlar. Oyun mekaniği dediğim şey ise şu. Mesela Iron Golem'lere saldırılmadığı sürece asla size saldırmazlar. Filmde de bunu direkt olarak kendileri söylemişlerdi. Aynı şekilde Enderman'lerin gözüne bakmazsanız ya da bir bal kabağı maskesi takarsanız görünmez olabilirsiniz. Bu tür detaylar bir sonraki film için yine önemli olacak. Ender Dragon End boyutunun koruyucusu olduğu için Steve'in çaldığı şeyi geri isteyecek. Oyunda Ender Dragon fazla büyük gösterilmedi ancak filmde bayağı bir büyük olacak. Ayrıca Ender Dragon'un konuştuğunu ve duyarlı bir varlık olduğunu gösterecekler. Eğer oyuna bakarsanız Piglinlerin de konuşamıyor olması gerekirdi ancak bir hikaye verirseniz oyunda yer alan herkesin konuşabileceğini filmde bizlere gösterdiler. Aslında burada mesele sadece konuşabilmek değil. Mesela Enderman'lerin konuşmadığı ve oyundaki gibi davrandığını da filmde bizlere göstermişlerdi. Enderman'ler kendi başlarına takıldıklarında bir şey yapmıyorlar. Ancak liderleri olan Ender Dragon onları yönlendirecek olursa Enderman'lerin de tehlikeli olma ihtimali fazlasıyla yüksek. İkinci filmde Alex ve Steve'i kullanacak olmalarının sebebi biraz da bütçeden tasarruf olacak. Çünkü ilk filmde insanların hikayelerine bayağı bir sahnede yer vermişlerdi. Ancak ikinci filmde buna gerek olmayacak. İkinci filmde hikaye direkt olarak Minecraft evreninde başlayacak ve sonradan dünyaya kadar uzanacak. Genel olarak insanlar ilk filmi absürt komedi tarzında buldukları için ikinci filmin ilk filmden daha kötü olma ihtimali olduğunu düşünmüyorum. Aksine ilk filmin bu kadar düşük bir beklentiyle başlaması devam filmlerinde olaylar ciddiye bineceği için mantıklı bir karar oldu. Mesela Thor serisine bakarsanız Thor filmleri direkt olarak ciddi bir başlangıç yaptı ancak son filme doğru bayağı bir cıvıttılar. Yani ciddi bir başlangıçtan sonra absürt komediye dönmek insanlar tarafından pek de hoş karşılanmıyordu. Ancak absürt komediyle başlayıp ciddiye dönen işlerin karakter gelişimi açısından fazlasıyla önemli olduğu söylenebilir. Serinin üçüncü filmi içinse Herobrine ya da Wither'ın gelmesi bekleniyor. Herobrine meselesi gerçekten çok fazla tartışmaya neden oldu. Bu sahnede sadece Steve'in gözlerinin tamamen beyaz olması Minecraft'ın resmi sayfasının bile ilgisini çekti. YouTuber'larla içli dışlı olan ekibin Herobrine'i görmezden gelmesi zaten saçmalık olurdu.
Ama insanların asıl merak ettiği konu acaba Herobrine'in arka plan hikayesi nasıl olacak? Çünkü Enderman'in gösterdiği vizyonlar arasında belki de Steve daha önce End'e ulaştığı için onun bir varyasyonu ortaya çıkmış olabilir. Bu nedenle Enderman, Steve daha önce End'e geldiğinden onun gözlerini tamamen beyaz gösterdi diyebilirler. Bu tür filmlerde C G I hatası yapılması neredeyse imkansız gibi bir şey. Yani direkt olarak gözden kaçabilecek detaylardan bahsediyorum ancak bu gözden kaçabilecek bir detay değildi. Adamlar bu filmi vizyona sokmadan önce defalarca kez izleterek test gösterimi yaptırıyorlar. Filmi izleyen herkes bu detayı fark edebiliyorsa arka planda çalışan ekibin de fark etmesi gerekiyor dostlar. Dolayısıyla açık bir şekilde Herobrine'e referans verdikleri ortada. Ayrıca film boyunca Steve'in Enderman'le olan geçmişini düşünecek olursak onun gözlerinin diğerlerinden farklı olması bence bilerek düşünüldü. Görsel efektlerden sorumlu olan ekip bunu inkar etse de Minecraft'ın resmi sayfasının yaptığı imalı paylaşım her şeyi açıklıyor. Sonuç olarak ben hem oyunun hem de filmlerin birbirini geliştireceğini ve daha fazla şey katacaklarını düşünüyorum. Mesela bu filmden sonra oyuna yeni karakterler ve envanterler gelebilir. Filmler sayesinde daha fazla talep gören Minecraft oyununa ekstra özellikler ekleyebilirler. Devam filminin ne zaman gelebileceğini bilmiyoruz ama ortalama olarak iki senede bir yeni film çıkarabiliyorlar. Aradan çok bir zaman geçmeden yeni filmin gelmesi muhtemeldir. Warner Bros'un özellikle son zamanlarda çok fazla paraya ihtiyacı var. Şu anda bir sürü filme yatırım yapıyorlar ama geri dönüşler pek de olumlu olmuyor. Dolayısıyla ellerinde hazır tutmuş olan bir proje varken hız kesmeden devam etmeleri ve en kısa zamanda yeni filmi yayınlamaları kaçınılmaz. Şahsen ben en geç iki bin yirmi yedi yılında yeni filmin geleceğini düşünüyorum. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.